Safirav YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün size Zoraki'nin üretmiş olduğu yüksek kapasiteli zoraki dokuz yüz yirmi beş modelini anlatacağım. Her zamanki gibi öncelikle kutusuyla, şöyle kutusu zaten bir kuru sıkının sığabileceği kadar bir ebata sahip. Hemen ortasında kilitleyebilmeniz için, yani güvenlik için şurada bir yuva var. Oraya kilit takıp isterseniz kutuyu kilitleyebiliyorsunuz. Şöyle kutuyu açtık. Kutusu plastik. Ne çok sert ne çok yumuşak ama herhangi bir düştüğünde kuru sıkı kesinlikle bir hasar almaz. Ses tabancasının kendisi çıkıyor. Artı bu şekilde yirmi beşli şarjörü var. Bu içinden hediye olarak çıkıyor. Bir de bu şekilde kullanım kılavuzu var. Kutunun her iki tarafında da şöyle bir süngerimiz var. Silah herhangi bir darbe aldığında zedelenmesini engelliyor. Şöyle kutuyu kenara ayıralım. Kuru sıkımız bu şekilde. Zoraki dokuz yüz yirmi beş modeli. Görseli bu şekilde full polimer plastikten üretiliyor. Bu kuru sıkının içinde hemen şöyle yanımda zaten zoraki dokuz yüz on dört var. Aslında bunun içinde, yani bu kapakları söktüğümüzde içinden bildiğiniz zoraki dokuz yüz on dört modeli çıkıyor. Yani bu model çıkıyor. Dışı kaplanmış zoraki dokuz yüz yirmi beş modeli olarak üretilip satılıyor. Hatta şöyle göstereyim. zoraki dokuz yüz yirmi beşin şarjörünü çıkardığınızda dokuz yüz on dördün dokuz yüz on dört modeline bu şekilde uyum sağlıyor. Tekrar dokuz yüz yirmi beş modelimize gelelim. Şimdi söylediğim gibi gövdesi, kabzesi komple plastik polimerden üretiliyor. Kuru sıkımız yarı otomatik bir şekilde atış yapıyor. Maalesef Türkiye'de tam otomatiğe izin verilmediği için yarı otomatik şekilde, yani tetiğe her bastığınızda atış yapıyor. Bu arka tarafında mekanizma çekme mandalı var. Bu şekilde çektiğinizde hemen gövdenin üstündeki kapak açılıyor ve fişeği namluyor, itiyor. Bu şekilde. Eğer mekanizma geride duruyorsa bu yanında hemen yan tarafında mekanizma düşürme mandalı var. Bunu aşağı doğru ittirdiğimizde mekanizmayı yuvaya doğru itiyor. Emniyet mandalı da hemen kabzenin üst tarafında, çok basit. Bunu yukarıya doğru ittirdiğinizde herhangi bir atış yapamazsınız. Tekrardan aşağı ittirdiğinizde bu şekilde atış yapıyorsunuz. Şarjör çıkarma butonu da hemen direkt tetiğin alt tarafında, kabzenin ön tarafında bastığınızda çok rahat bir şekilde şarjörü çıkartıp geri yerine takabiliyorsunuz.
Gövdenin alt tarafında ray mevcut ama bu tabii kişiye bağlı, yani buraya fener falan takmak isterseniz takabilirsiniz ama hiçbir fonksiyonu olmaz yani takacağınız fenerin, sadece görsel amaçlı şık bir görünüme sahip olabilir. Artı olarak çelik kovan fırlatıcı ve kovan çekici tırnağa sahip. Çelik horoz mandalı da üretiliyor ama o çelik horoz mandalı sadece tam otomatik modellerde üretiliyor. Yani yurt içinde piyasasındaki ürünler horozu çelik değil, bu yurt dışına gönderilenler de sadece horozu çelikten üretiliyor. Şarjör kapasitesi on altılı şarjör kapasitesine sahip, dokuz milim fişek atıyor. Artı olarak yirmi beş tane fişek kapasitesine sahip şarjör de yine kutunun içinden hediye olarak çıkıyor. Boş ağırlığına gelecek olursak yedi yüz seksen gram ağırlığında. Şarjörü doldurduğunuz zaman aşağı yukarı sekiz yüz elli dokuz yüz gram, hatta bir kiloya kadar da çıkıyor bu yirmi beşli şarjörle birlikte. Eksi on beş dereceden artı elli dereceye kadar da yine çalışabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Zaten ben bu dokuz yüz on dört modeliyle dokuz yüz on yediyi tanıtırken söylemiştim. dokuz yüz on dört modeliyle bir gecede bin tane attım. Yani kesinlikle ve bir gecede bin tane hiç durmadan attık desem yeridir. Kesinlikle tutukluk bir kere bile yapmadı. Zoraki marka, yani kuru sıkıyı alırsınız. Bir daha hani kuru sıkı alma ihtiyacınız olmaz. Çünkü gerçekten ömürlük bir kuru sıkı. Çok sağlam, kaliteli üretiyorlar. Bu arada kuru sıkıyı almak için de, yani bu bugünün şartlarından bahsediyorum. Bugünün kanunlarından bahsediyorum. Bu kuru sıkıyı almak için bağlı bulunduğunuz ilçe emniyetten izin almanız gerekiyor. Bu ilçe emniyete göre değişiyor. Kimisi vesikalık istiyor, kimi biyometrik istiyor. İki tane vesikalık veya biyometrik fotoğrafla birlikte gidiyorsunuz. Bunu tabii gitmeden önce kendi ilçe emniyet, yani bağlı bulunduğunuz ilçe emniyet müdürlüğüne sormanızda fayda var. Onun haricinde Ziraat Bankası'na gidip kart bedeli parası da yatırmanız gerekiyor. Ben bugünün bedelini söylemeyeceğim çünkü iki ay sonra üç ay sonra değişebilir bu bedel. Ve gittiğiniz zaman o bedeli, yani kuru sıkı almak istiyorum, bunun için bir kart bedeli ödemek istiyorum dediğinizde zaten gişedeki görevli size ne kadar yatırmanız gerektiğini söyleyecek. Bu söylediklerim, yani fotoğraf ve kart bedeliyle birlikte artı olarak bir de dilekçe yazıyorsunuz. O dilekçeyle beraber bağlı bulunduğunuz ilçe emniyet müdürlüğüne gidip kuru sıkı satın almak istiyorum diyorsunuz ve o satın alma belgesi bizim sistemimize yükleniyor. Ondan sonra gelip istediğiniz kuru sıkı modelini satın alabiliyorsunuz. Şimdi videoda bir gecede bin tane mermi attığımı iddia ettim. Şöyle yirmi beşli şarjörü yirmiden fazla doldurdum ya da yirmiye yakın doldurdum, saymadım. E, videoda sayarsınız siz. Doldurdum, bir deneyelim. Şöyle bir atış yapalım. Evet. Şöyle komple dumanı üstünde. Ya bayağı bir atış yaptık. Hatta tavana mı geldi?
Boş kovanlar sanırım tavana geldi. Burası alçı oldu. Evet, atışımızı da yaptık. Yani yirmi beşe yakın bir atış yaptık. Gördüğünüz gibi yani hiç tutukluk yapma olasılığı yok. Bu arada mekanizma geride kaldı. Mekanizmayı indirmek için yine dediğim gibi şu yan tuşa bastığımızda direkt mekanizmayı bu şekilde indiriyor. Evet, Zoraki dokuz yüz yirmi beş ile anlatacaklarım bu kadar. İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza beklerim. Daha yakından da inceleyebilirsiniz. Sadece Zoraki dokuz yüz yirmi beş değil, Kuzey, Bulov, Retay gibi bütün markalarla da çalışıyoruz. İsterseniz gelip daha yakından inceleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.